Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok zarif bir modelin anlatımını yapacağım. Şimdi hemen modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar, zemini komple yeşil olan ama farklı bir yeşil, çok da renklerin isimlerini bilmiyorum. Şöyle zemini zürafası kendi rengiyle, şimdi yapacağım işlem krem rengiyle olacak. Tekrar zemin rengini de bu modele kullanacağım. Bir de çemberleri soruyorsunuz. İsimsiz bir çember, çok naylonlu, çok ince, sadece model için kullanıyorum. Bunu da size söylemek istedim. Merak ettiğiniz için onu da size söylemek istedim arkadaşlar. Şöyle şimdi ipimi krem renginden başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İpimi tutturuyorum. Bir iki tane boş yapacağım. Şöyle şu üçüncünün içinden geri döndüm. İpimi bakın şöyle tam sol tarafa. Ben her zaman video çekerken, model anlatırken yeni başlayanları çok düşünüyorum ve onlar için özellikle yavaş ve çok anlatılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Anlaşılır bir şekilde. Böyle tam sol tarafa ipimi çektim. Yuvayı oluşturdum. Ve bir tane pirpik yaptım buraya. Pirpiğin ucundan yukarı çıktım ve tekrar yuva olan yerin içine iniyorum. Yani bir tane sinek kanadı yaptım buraya. Bakın bu boyda sinek kanadı yaptım. Aynı yerin içine tekrar bir tane daha pirpik yaptım. Ve pirpiğin ucundan yukarı çıktım. İkinci sinek kanadımı yaptım.
Bakın eşit olacak şekilde iki tane sinek kanadı yaptım arkadaşlar. Şimdi yan zürafaya geçiyorum. Hemen dibindeki zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Bu modeli aslında zürafam biraz sık duruyor. Yani nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Kaç tane arasına bıraksam. Normalde modelin arası şöyle, modelimiz bu şekilde çiçek yeri hazırlıyoruz ve burası ara oluyor. Çiçeğimizi yaparken araya ineceğiz. Yani bilindik bir modeli anlatmaya çalışıyorum. Aşağıya inince inşallah çok sıkı durmaz. Tekrar çiçek yeri yapıyorum ve çiçek yerinin içinden yine geri dönüyorum. Bu şekilde. Zemin kısmının yapım şekli böyle. Bu şekilde olacak. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar yana geçiyorum zürafaya. Yine 3 tane ara kalıyor. Dördüncüye aynı işlemi yapacağım. Zeminini böyle yapayım, ilerleteyim arkadaşlar. Diğer aşamasıyla hemen görelim nasıl olacak.
Zemin kısmını yaptım. Çok uzun tutmayacağım. Çünkü model sıralı olduğu için bu kadar yeterli. Zemin kısmını yaptım. Şimdi hemen çemberin kendi renginden modelimizin üstünü yapacağım. Şöyle buraya iki tane boş zürafa yapmıştım baş tarafa, başlangıç yerine. Şimdi buraya yeşil ipimi tutturuyorum. Bakın yaptığım bu krem renge şöyle ipimi çıktım ve diğer tarafa çiçeğimi yapacağım yeri yapıyorum. Bu şekilde tekrar bu yaptığım köprü çiçek yerinin içine ipimi bağlayıp sol tarafa doğru şöyle çekiyorum. Bakın çiçek yerimin iç kısmı iki kat oldu arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane pirpik yapıyorum. Bu modele hiçbir değişiklik yapmadım. Gördüğüm modeli uyguluyorum arkadaşlar. Bazı modellere değişiklikler yapıyorum. Yani değişik modellerden uygulayarak farklı bir model çıkartıyorum. Tekrar ikinci pirpiği yaptım. İpim karışmıştı arkadaşlar. İkinci pirpiğin içinden yukarı çıktım ve aynı yere, ipimi bağladığım yere şöyle bir tane küçük bir pirpik yapıyorum. Bu şekilde tekrar çiçek yerimin içine iniyorum. Ve buraya bir tane daha pirpik yapıyorum. Bu şekilde.
Şimdi buradan arkadaşlar bakın bu şekilde ipimizi sıkıyoruz ya. Bu şekilde yaparsak ipimiz böyle havalı durur. Azıcık böyle yaparsak kendiliğinden aşağı doğru ipimiz duracak ve yapacağımız işlem daha düzgün olacak. Bu tarz şeyler bir püf noktasıdır arkadaşlar. Yaptıkça insan anlıyor bunları. Bunu da sıktım. Araya 3 tane boşluk zürafa bırakmıştım. Şimdi tekrar bu zemin kısmındaki yaptığım yere ipimi bağladım. Ve yine diğer tarafa geçiyorum. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi bu işlemi yapacağım yer iki kat olması lazım. İki kat olunca daha muntazam duruyor, daha güzel duruyor. Ve bu modelde bunu gerektiriyor daha doğrusu. Ama ben normalde tek katlı duranlara da zemin kısmını, çiçeğimi uygulayacağım yeri iki kat yapıyorum. Ve modelim daha diri duruyor. İkinciyi azıcık daha küçük yapıyorum ve içerisinden yukarı çıkıyorum. Buraya uç kısmına yani küçük bir pirpik yapıyorum. Bakın şöyle tekrar yuvanın içine iniyorum. Bu şekilde modelimin ikincisinin üstünü de yaptım ve yine zemin kısmına, yani araya bıraktığım 3 tane zürafanın ortadaki zürafaya ipimi bağlıyorum.
Bu şekilde modelimiz. Şimdi ben diğer kısmını tamamlayan bitmiş halini hep beraber görelim. Arkadaşlar, modelimi ben tamamladım. Dediğim gibi sıralı model olduğu için çok uzun tutmadım. Tek renk çemberlere harika olacak bir model. Her tek rengin her rengine uydurabilirsiniz. Bakın ne kadar güzel. Sıralı model sevenler için. Çok beğendim. Çok zevkli bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir, dener yaparsınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.